Bir büyük kayıp. İbrahim Aleyhisselam'ın duası kabul oldu. Arabistan'dan ve daha uzaklardan gelen hacılar tarafından getirilen zenginlikler Mekke'yi doldurdu. Büyük hac yılda bir kez yapılıyordu. Fakat Kabe umre yapılarak yılın istenilen zamanında ziyaret edilebilirdi. Bu ibadetler İbrahim ve İsmail'in koyduğu kurallara göre şevk ve bağlılık içinde yapılmaya devam ediyordu. İshak'ın soyundan gelenler de Kabe'yi İbrahim Aleyhisselam tarafından yapılan kutsal bir tapınak olarak ziyaret ediyorlardı. Bu onlar için Allah'ın var olan mabetlerinden sadece biriydi. Fakat yüzyıllar geçtikçe tek Allah'a olan ibadetin saflığı bozulmaya ve kirlenmeye başladı. İsmail'in soyundan gelenler Mekke vadisine sığmayacak kadar çoğaldılar. Uzaklara göç edenler bu kutsal tapınaktan taşlar alıp Kabe adına onlara saygı gösterdiler. Daha sonraları komşu putperest toplulukların etkisiyle bu taşlara putlar da eklendi. Ve sonunda hacılar bu putları Mekke'ye de taşımaya başladılar. Bu putlar Kabe'nin çevresine yerleştirildi. İşte o zaman Yahudiler İbrahim'in tapınağını ziyaret etmemeye başladılar. Putperestler putlarının Allah ile insan arasında aracılık yaptığını savunuyorlardı. Bu nedenle Allah ile olan ilişkileri günden güne azaldı ve Allah onların hayatından uzaklaştıkça ahirete olan inançları azaldı. Sonunda çoğu ölümden sonraki yaşama inanmamaya başladı. Fakat gerçeği görebilenler için onların hak yoldan saptığını gösterir birçok delil vardı. Artık Zemzem kuyusuna önem vermiyorlardı. Nerede olduğunu bile unutmuşlardı. Bunun asıl sorumlusu Yemen'den gelen Cürhümilerdi. Onlar Mekke'nin yöneticiliği görevini üstlenmiş, İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan gelenler de bunu kabullenmişlerdi. Çünkü İsmail'in ikinci karısı bir Cürhümi idi. Fakat Cürhümiler her türlü adaletsizliği uygulamaya başladığında diğer kabileler onları Mekke'den kovdular. Cürhümiler ayrılmadan önce Zemzem kuyusunu doldurdular ve üstünü örttüler. Şüphesiz bunu intikam almak için kinlerinden yaptılar. Fakat yıllardan beri hacıların Kabe'ye getirdiği mücevherleri geri dönüp zengin olmak için gömdüler ve üstünü kumla kapladıkları da olasıdır. Onların görevini, yani Mekke'nin yöneticiliğini Huza kabilesi üstlendi. Bu kabile İsmail'in soyundan gelen, Yemen'e göç eden, daha sonra tekrar kuzeye dönen bir Arap kabilesidir.
Fakat Huza'da atalarına verilen bu harika suyun kaynağını araştırmadı. Çünkü o günlerde Mekke'de başka kuyular kazılmış ve Allah'ın bu hediyesi bir ihtiyaç olmaktan çıkmış, kutsal kuyu yarı unutulmuş bir hatıra olarak kalmıştı. O halde Cürhümilerin suçuna Huzalar da ortak olmuşlardır. Onlar diğer yönlerden de suçludurlar. Onların bir şefi Suriye'den dönerken Muabilerden putlarından birini vermelerini istedi. Ona Hubel'i verdiler. Beraberinde Mekke'ye getirdiği Hubel Kabe'ye kondu ve Mekke'nin baş putu oldu.